Evet arkadaşlar, yine e, Newton kanunları ile ilgili bir soru çözeceğim. Bu nispeten görebileceğimiz en zor soru tiplerinden biri. Çünkü belli koşullar isteniyor. Şimdi tersten başlayacağız bu sorudan. İlk önce diyor ki bütün kütleler hareket etsin. Bütün kütleler hareket etsin. Bana A bir, A iki, A bir birinci cismin, A iki ikinci cismin, A üç de üçüncü cismin ivmelerini bulacaksınız. M bir en yukarıda. Arada nü S ve nü K'lar var. Ee, M iki cismi var işte. Ondan sonra o da makaraya bağlı. M bir ve M üç aynı makaraya bağlı. Bu çok önemli. O zaman A bir ile A üç ivmeleri birbirine eşit. A bir ve A üçler eşit. A ikiyi bilmiyorum. İşte M bir, M iki, M üçler işte şekildeki gibi bağlı. Bana sorduğu şey A bir ve A iki, A üçü bulunuz. Ondan sonra zaten T'yi bulacağım. Bir de T'yi bulayım. T'yi de aslında şöyle yazayım. T'yi de istiyor benden. T, A bir, A iki, A üç. Ondan sonra ikinci durumda diyor ki M bir ve M iki beraber hareket etsin. Hareket etsin. Yani bu ne demek? Aradaki sürtünme statik sürtünme. O zaman diyor çözümüm ne olur? Şimdi bunu düşüneceğiz. İlk başta ben şu kuvvet diyagramlarını bir çizeyim. M bir, M iki, M üçün. M biri çizelim hemen. Aşağı doğru M bir G'si var. Yukarı doğru N biri var. Sağa doğru T'si var. Sola doğru sürtünme kuvveti, force of friction dediğimiz ifade. Diğerini çizelim. Onu da şuraya çizeyim. M ikiyi çizelim. M ikiyi çizmek biraz daha aslında zor değil. M iki G, M iki G ve N bir aşağıda. Bunun kendi N ikisi var. Bu yukarıda. Şimdi buna etki eden sürtünme kuvveti buna sağ yönde. M bire etki eden sürtünme sola doğru, buna sağa doğru. Force of friction diyoruz. Bunu çizdik. Şimdi M üçü çizelim. Ondan sonra şu şekilde sileceğim çünkü. M üçü de şuraya çizelim. M üçün de hiçbir şey yok aslında. Yukarı doğru T'si var. Aşağı doğru da e, yukarı doğru e, T'si var. Bunu düzgünce yazayım. Ondan sonra aşağı doğru da M üç G'si var. Şöyle bir e, kuvvet diyagramlarına bakalım. Ondan sonra dediğim gibi şurayı sileyim. Soru kısmı beni e, size anlattım soruda ne istediğini zaten. Ondan sonra hemen çözüme geçebiliriz. A şıkkı bütün e, cisimler hareket ederkenki durum. B şıkkı ise M bir ile M iki beraber hareket ederkenki durum. Şimdi şunu bileceğiz. bir. A bir ile A üç birbirine eşit. A bir eşittir A üç. Çünkü aynı makaraya bağlılar. E, bitti zaten. Şimdi e, çözümlerimizi yazalım. İlk başta N iki ile M iki ile başlıyorum. Force of friction yani nü K M bir G eşittir M iki A. M iki A iki. Buradan A ikiyi hemen hesaplayabilirim. A iki. Nü K M bir G bölü M iki. Nü K M bir G bölü M iki. Görüyorsunuz buradan A'yı hesapladım. Buradan A'yı hesapladık.
Tamam. A'yı hesapladıktan sonra sıra neye gelecek? Ee, <clears throat> diğerlerinin denklemlerini yazalım. Ee, bu sürtünme kuvveti dediğim gibi onu direkt yazdım. T eksi nü K M bir G eşittir M bir A bir. Ee, alt şunu yazalım. M üç G. Çünkü üç ile birin ivmesi eşitti. M üç G eksi T eşittir M üç A üç yani A bir. A bir. Onu da düzelteyim de. A bir. E bunları e, T'leri birbirinden e, iki denklemde T'ler birbirini götüreceği için buradan A bir ne çıkacak? E, fazlaca A koymuşum. A bir. Buradan iki denklemden birbirine götürdüğümüzde e, T dediğimiz ifade, e, <clears throat> A bir dediğim ifade ne gelir buradan? A bir eşittir M üç G eksi nü K M bir G G bölü M bir artı M üç. Bakın görüyorsunuz. Birinci ve üçüncü cismin ivmesini hesapladım buradan. Herhangi bir e, sorun yok. E, başka bir kalemle devam etsem daha iyi. Çünkü bu kalem hmm, gidecek gibi. Şimdi görüyorsunuz bakın denklemleri yerine yazdım. İlk önce M ikiyi çözdüm. E, ilk önce M ikiyi çözdüm. İlk önce M ikiyi çözdüm. Ondan sonra M üçü çözdüm. M üçün denklemini yazdım. M birin denklemini yazdım. T'ler birbirini götürdü ve A biri buldum. Şimdi bunu bulduktan sonra artık neye geçebiliriz? Onu yapayım. Şu kısım artık silinebilir. Çünkü şekil kısmını silebilirim. Kuvvet diyagramı üzerinden gidebilirim. Şekil kısmını silip kuvvet diyagramlarını bırakarak gidebilirim ifadeye. İşte A biri hesapladım. A biri şuraya yazayım. Ondan sonra şu denklemleri silebilirim. A biri şuraya tekrar yazacağım. A bir eşittir M üç G eksi nü K nü K M bir G şunun K'sını düzelteyim. Nü K M bir G bölü M bir artı M üç. Şunu daha da düzgün yazsam daha iyi. A üç. A bir daha doğrusu. A birin denklemini buraya yazdım. Çözümünü daha doğrusu yazdım buraya. Şimdi A bir ile A üçün dediğim gibi aynı makarada oldukları için, aynı ipte oldukları için birbirine eşitti. Bunu nasıl bulduğumu anladık. Şu denklemleri siliyorum. Oralara işlem yapacağım çünkü. En yukarı çıkamıyorum çünkü orada ışık var. Her ne kadar şey yapsam da ışık bir yerden gel geliyor mecburen. Şimdi T'yi bulmak istiyorum. T'yi bulalım.
T. Ee, benim denklemimin hangisinden T'yi çıkarabilirim? Şu e, T eksi nü K M bir G eşittir M bir A bir'di. Zaten bu denklemi biliyoruz. Şuradaki kuvvet diyagramını o yüzden çizmedim, e, silmedim. Şimdi o zaman yazalım. T eşittir nü K M bir G artı M bir, kuzu kuzu şunları yazmak zorundayız. M üç G eksi nü K M bir G bölü M bir artı M üç artı M üç. Bakın M bir'ler gitti, M üç kaldı. Ee, M bir, M üç kalıyor. Şimdi o zaman şu ifadeye bakın. M bir, M bir kare mü K G. M bir kare mü K G sallayın onu. O zaman T dediğim ifade buradan ne çıkacak? M bir M üç G bölü M bir artı M üç bir artı nü K. Bakın sadece denklemleri yazarak sonuca ulaşabiliyorum. Herhangi bir çaba sarf etmem gerekmiyor. E, kuvvet diyagramlarını çizme, yani silmememin sebebi onlar üzerine işlem yapmaya. Denklemleri bilsem bile bunları görerek zaten denklemlere ulaşabiliyorum. Şimdi burayı bakın görüyorsunuz bir artı mü k. E, şunu biraz daha düzgün yazayım daha iyi. M bir M üç G bir artı mü k. Biraz daha şöyle büyük yazayım. bir artı mü k. Görüyorsunuz. Hatta mü k'yı bile daha da düzeltebilirim. Tek endişem okunaklı olmaması. Çünkü okunaklı olmadığı zaman video çekmenin de bir anlamı <laughs> kalmıyor. bir artı mü k. Şimdi e, T'yi buradan rahatça hesaplayabiliyoruz. Evet, şimdi ikinci duruma gelelim. Diyor ki B şıkkında şu kuvvet diyagramları dursun. A birin bakın çözümünü gösterdim. Şimdi yukarıdaki A birleri sileyim. İkinci durumda diyor ki M bir ve M iki beraber hareket edecek. Hmm. Yani B durumunda şunu hesaplamamızı istiyor. B durumunda M bir ve M iki beraber hareket edecek. O zaman A bir ve A iki birbirine eşit. Hmm, artık A üç ile ilgili bir şey diyemiyorum. Çünkü bunlar birbirine eşit. Ne yapabilirim? Şimdi şöyle bir şeyse bir eşitlik bulmak istiyorum ben. E, normalde sürtünme kuvveti biliyorsunuz. Sürtünme kuvvetinin değeri neye eşit? E, eğer beraber hareket eden durumlarda e, kullanıyorsak statik sürtünme vardı. Mü, mü S, N. Yani e, <clears throat> tamamen maksimum, F'in maksimum değerinde mü S N'e eşit. Mü S N'den normalde küçük ve eşit diye hesaplıyoruz. Şimdi bakın ikisi beraber M bir ve M iki beraber hareket ediyorsa A bir ve A iki eşit, A üç bunlardan farklı. Şimdi bunların E, hesapladıktan sonra bakın T, T'nin e, cevabını tekrar söylüyorum. Ondan sonra buraları sileceğim. T M bir M üç G, M bir M üç G, M üç G, daha düzgün yazalım. M bir M üç G bir artı mü K bölü M bir artı M üç. Şimdi benden istediği şey bakın kuvvet diyagramını silmemin sebebi. M, e, A bir ile A üç birbirine, e, A bir ile A iki birbirine eşit. Çünkü beraber hareket ediyor. M üçün değeri ne olmalıdır diyor. Yani M üç öyle bir değer ver ki yani azalt onun kütlesini diyor. A ile A bir ile A iki çünkü M, M üç yeterince ağır olursa, M üç yeterince ağır olursa fazlaca e, aşağı doğru çekileceği için o zaman beraber hareket edemezler. Ama M üçün ağırlığı birazcık, yani kütlesi birazcık azalırsa beraber hareket ederler. Şimdi o koşulu bulmak istiyoruz. Şimdi M bir ilk durumda hepsi hareket ederkenkini hesapladık. Diğer durumda ise diğer durumda benden istediği şey ise e, beraberken e, M bir ve M iki beraber hareket etsin. Yani aradaki sürtünme kuvveti statik sürtünmeye dönüşsün. O zaman bir hesaplama yapıyor. Şimdi o zaman bir gene hesaplayalım. E, şu şundan bakalım. Force of friction yani e, force of friction neye eşit? M iki A M iki A e, bunlara A bir diyeyim. Çünkü A bir ile A ikinin ivmesi birbirine eşit. O da neye eşit? Mü, mü S M bir G. Artık mü K yok, mü S var. Çünkü M bir yani üzeri, e, M bir M ikinin üstünde ve beraber hareket ederlerse aradaki sürtünme statiktir. Kinetik değil. Tamam, bunu hesapladık. Buradan direkt A biri bulabilirim. A bir eşittir mü S M bir G bölü M iki. Yani A bir ile A iki yani e, e, makaraya bağlı olsa bile M bir ile M üçün ivmesi, daha doğrusu M üçün ivmesi de bunlara eşit zaten. Bunu söylemeyi unuttum çünkü e, makaranın diğer ucuna bağlı cisim de M üçtü. Görüyorsunuz T ve T. O zaman M üçün ivmesi de bunlara eşit zaten. Okey, onlara herhangi bir şey demiyorum. O zaman bunları direkt e, hatta direkt bunlara A bile diyebilirim yani. Bunları, direkt bunlara A diyebilirim. Hepsi birbirine eşit. Şu tarafa yazayım daha iyi. A. Şimdi güzel. Tamam. Bunu e, nasıl yapacağız? Dediğim gibi biraz karmaşık bir soru ama güzel. A ivmesini bulduk buradan. A ivmesini bulduk. E çok güzel. Artık bundan sonra hesaplamalarımı yapabilirim tekrar. Yazıyorum. Bakın şu iki denklemden e, gidiyorum. E, şu iki denklemi tekrar yazayım. T eksi, e, daha doğrusu şöyle yazalım. T'de neyi çekiyor? T'ye bakarsanız hem bunu hem üstteki cismi çekiyor. Yani şöyle yazabilirim. T eksi force of friction eşittir M bir A. Force of friction'da neyi çekiyor?
Force of friction'da neyi çekiyor? M iki A'yı çekiyor. M iki A'yı çekiyor. O zaman bu ikisini toplarsak T neyi çekmiş oldu? T eşittir M bir artı M iki A'yı çekmiş oldu. Yani iki kütleyi de çekmiş oldu. Gördünüz. Ee, M bir artı M ikiyi çekmiş oldu. Şimdi tamam, buradan artık son denklemimi yazabilirim. Artık son denklemimi yazabilirim. Artık e, bunlara da ihtiyacım kalmadı. Şunları silebilirim. Son denklemimi yazdıktan sonra onları da sileceğim. M üç G M üç G eksi T eşittir M üç A. T'nin de değerini buradan yazarsak, e, <clears throat> T'nin değerini de buradan yazarsak e, ne çıkacak? Ona bakalım. M üç G X eşittir M bir artı M iki artı M üç A. Ama bunu böyle yazarsanız hiçbir şey yapmış olmuyorsunuz, onu söyleyeyim. Çünkü benden M üçün değerini istiyor. M üçün değerini nasıl bulacağım? Şimdi ona bakalım. Tamam, T'yi buradan çektik. E, M üç G eksi T eşittir M üç A. Dediğim gibi e, T, e, M bir ile M ikinin ağırlığı e, beraber hareket ediyorlarsa zaten M bire bağlıydı M üç. E, mak-, aynı makaradaki aynı ipten dolayı. Şimdi şuna bakalım. M üç G tekrar yazalım bir. Şuraları siliyorum artık çünkü işime yaramıyor. E, hatta şu kuvvet diyagramlarını da e, sileyim. Şimdi benim için önemli olan ne? Ona bakacağım. M üç G M üç G eşittir M üç A. Şimdi bu kalemde de bir problem var. Yeni bir kaleme geçelim. Ee, yeni bir kaleme geçelim. Şurayı da tekrar toparlayayım. Çok video çekince böyle oluyor. Şimdi M üç G e, eşittir. A'yı yerine yazdım. Nü S bölü M iki M bir. M bir artı M iki artı M üç nü S tabii ki bir de G'si var. Şimdi G'ler birbirini götürdü. Bugün nedense G'leri unutuyorum. G'ler birbirini götürdü. Bunları bir yerde toplayacağım. Bunları bir yerde toplamam lazım. Bunu bu tarafa atıyorum. Şöyle yazayım. Ee, M biri içeri dağıtabilirim. Tabii ki de yapabilirim. M üç şöyle e, hesaplayabiliriz aslında. Şu M üçleri bir yerde toplayayım. M üç parantezinde bir eksi, daha doğrusu M iki, M iki eksi nü S M bir eşittir ne olacak? Bakın M iki ile bir yerde topladım. M bir nü S M bir parantezinde M bir parantezinde M bir artı M iki kaldı.
Şimdi o zaman buradan M üçü çekebilirim. M üçün normalde kritik değeri şudur. Ee, ama benden hani e, M üçün ne olması gerektiğini istiyor. Nü S M bir, M bir, M bir artı M iki bölü e, M iki eksi mü S M bir. Ama diyor ki arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Bana diyor ki e, biliyorsunuz sürtünme kuvveti neye eşitti? Sürtünme kuvveti dediğim ifade nü S N'den küçüktü. Yani benim bulduğum değer, hani diyorum ki bakın e, zaten mantıklı düşüneceğiz. Bu kritik değeri bu. Hani e, M üç bu değerde olursa e, M bir ve M iki beraber hareket edebilir. Ama M üç ne olmalı aslında? M üç şöyle yazabilirim. Küçük eşittir. M üçün ağırlığı küçülmeli ki beraber hareket etsin. M üç çok büyük olursa tabii ki de beraber hareket etmez. İpi bile koparabilir. O yüzden direkt yazabilirim. M üçün değeri, tekrar söylüyorum. iki, M bir ve M iki yukarıda makaraya bağlı cisimler beraber hareket etmek istiyorsa M üçün değeri küçük veya eşit, kritik değeri bu. Normalde daha küçüktür. M bir artı M üç, M bir artı M iki, pardon M üç değil, bölü M iki eksi mü S M bir. Bence bu soru çok güzel bir soru. Onu açıkça söylemek istiyorum. Bu soru kesinlikle çok güzel bir soru. Bu soru üzerine düşünmenizi istiyorum. Tekrar bakın şekil e, şu bakın şeklimiz neydi? İki tane üst üste cisim var. Tekrar şöyle gösteriyorum. İki tane üst üste cisim var. Birisi makaraya bağlı. Bu M bir, bu M iki. Arada sürtünmeler var. İki tane sürtünme mü K ve mü S var. Bu da başka bir şeye bağlı. İlk önce M üç. Şekli tekrar hatırlatayım. İlk önce hepsi beraber hareket ediyor. Bakın aynı makaraya bağlı oldukları için M bir ile M üçün ivmeleri eşit. Onları hesapladım. Hepsi beraber hareket ederken nü K'yı kullandık. Bunu tekrar göstermek istiyorum. Nü K ve nü S. Hepsi beraber hareket ederken nü K'yı kullandım. Sonra diyor ki M üçün kütlesi ne olmalı ki M bir M ikinin üzerinde kalsın, beraber hareket etsinler. Şimdi beraber hareket ediyorsa M bir ve M ikinin ivmesi eşit. Zaten onlar da M üçe eşitti. Onları da hesapladım ve M üçün değerini bakın. Normalde kritik değeri eşittir mü S M bir, M bir artı M iki bölü M iki eksi mü S M bir. Ama mü S bu arada mü K değil çünkü tekrar söylüyorum statik sürtünme var. İkisi beraber hareket ediyor. Ama bu daha küçük bir değer olmalı. Hani bu kritik değer bundan daha küçük ve eşit olmalı diye bunu hesapladım. Ee, aslında görebileceğimiz en güzel sorulardan biriydi ve bu dönemlik Newton kanunları ile ilgili çözeceğim son soru. Artık bundan sonraki sorularım iş, güç, enerji, e, işin hesaplanması, yol üzerine integral olarak hesaplanması üzerine olacaktır. E, son bir soruyla mekanik konusuna veda ediyoruz. Bu sorumuzun çözümü de bu kadar.